MasterChef'te bu haftanın ödül oyununu hangi takım kazandı? Antalya'da oynanan o muhteşem ödül oyunu. Bakın ödül neymiş? Bu haftanın ödül oyununu hangi takım kazandı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te Cuma günü demek, ödül oyunu demek. Bu yüzden Cuma günleri gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Ne dokunulmazlık oyununun stresi, ne eleme oyununun üzüntüsü derken gerçekten tüm sinirden, stresten arındırılmış bir şekilde oyun izliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve bu da oldukça keyifli oluyor.
Teşekkür ederim babaanneciğim.
Bugün de aynen öyle şekilde gerçekleşti. Bugünkü ödül oyunu Antalya'da oynandı ve Antalya'nın meşhur yemekleri sırasıyla yapıldı.
Sen çayını içeyim, sen de meyve suyunu iç.
Antalya'nın ileri gelen restoran sahipleri ve gastronomi öğretmenleriyle birlikte gerçekten çok keyifli bir bölüm yaşandı.
Azıcık da simit yemek ister misin? Ama sen hiçbir şey yemedin.
Bu haftaki ödül oyununu kazanan takım mavi takım oldu. Zaten bildiğimiz gibi bu hafta oldukça dominantlardı.
Seni annenin evine bırakalım mı?
Tek bir tane oyun kaybettiler, o da senkronize olamadıkları içindi.
Nereye gitmek istiyorsun?
Yoksa onu da kazanacaklardı.
Amcanın yanına mı gitmek istiyorsun?
Yani bu haftanın ödül oyununu mavi takım kazanmış oldu. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.